Nerenerim efendim, şeklimle şemalimle, en havalı halimle karşınızdayım efendim. Çok keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Enerji çalışmalarımı yaptım. Mumlarımızı yaktık. Bugün sizinle çok ama çok keyifli bir sohbet edeceğiz. Çayımı, mumlarımı hazırladım ve en rahat halimle karşınızdayım. Çok keyifli bir yerdeyiz. Alanımız çok güzel. Umarım siz de çok keyif alırsınız. Bu aralar en fazla duyduğumuz şey, motivasyonum yok Nazocuğum. Biliyorum. Hepimiz çünkü çok zor süreçlerden geçiyoruz. Pandemi bizi zaten aldı götürdü. Ama sıra şimdi toparlanma zamanı. Aylardan Ocak, bugün yarın Şubat, Mart ve Nisan. Yani ilkbahar gelecek. O basic tişörtlerimizle sahalara ineceğiz. O yüzden de çok pişman olacağımızı biliyorum. Benim danışanlarımda en çok işte bu süreçte uğraştığımız konu diyet listesine uyuyor, egzersizini yapıyor, suyunu içiyor ama o kadar demoralize oluyor ki ve bu da aktif bir şekilde kortizon salgılatıyor ve tartılarına yansıyor. Şişiyorum, kilo veremiyorum, bu kadar emek veriyorum hissi. Bir de malum cumartesi pazar yasaklarıyla birlikte artık çok darlandık ve sevgili eşlerimizin, anne ve babalarımızın aktif bir şekilde yemek yeme isteği doğduğu için de çok fazla zorlanıyoruz. Peki şimdi burada neyi yanlış yapıyoruz? Neden bu kadar demoralize oluyoruz? Biz kendimizi nasıl toparlayacağız? Neye ihtiyacımız var? Benden size nacizane bir psikolog değilim ama bu diyetin psikolojisini dibine kadar yaşayan ve danışanlarıyla da bu konuyu paslaşan biri olarak, onlarla çok fazla vakit geçiren biri olarak size önerilerde bulunacağım. Şimdi efendim şöyle çayımı yanıma alayım hemen. Bizim diyette en büyük yapılan yanlışlardan biri tartılmak. Biz sizi haftalık tartılara çağırıyoruz ama siz asla akıllanmıyorsunuz. Bugün çıkıyorsunuz, ertesi gün çıkıyorsunuz, bir bakıyorsunuz yok, olmuyor. Ve yağların parçalanma süresi biz 7 günde bir tartı alıyoruz ama bazen 10 günü bile bulabiliyor. Ve sizin aslında verdiğiniz emeğin karşılığını alacağınızı çok iyi biliyorsunuz ama ısrarla tartı. Öncelikle şu süreçte tartılarınızı ortadan kaldırın. Eğer bir beslenme uzmanı ile çalışıyorsanız, diyetisyeninize haftalık tartılar alıyorsanız da onda takipte kalın. Bu birincisi. İkincisi de belki bu birincisinin bile önüne geçebilecek. Hedefin ne? Sen neden kilo vermek istiyorsun? Neden bu sürece girmek istiyorsun? Net bir şekilde kendine itiraf edeceksin. Eşine, annene, çoluğuna, çocuğuna değil, arkadaşlarına. Net bir şekilde bunu ifade edeceksin. Bence üçüncüsü de şu olsun. Etrafınızda dürüst, delikanlı arkadaşlarınız olsun. Hayırdır yani, nereye gidiyorsun? Bu nasıl bir kilo almak düşüncesi. Böyle net bir şekilde size söyleyecekler. Siz aklınızı başınıza alacaksınız. Önce ondan nefret edeceksiniz. <laughs> Ama sonra diyeceksiniz ki haklı. Ben nereye gidiyorum? Neden bu kadar kilo alıyorum? Neden sağlıklı beslenmekten uzaklaşıyorum?
Eğer ki neden kilo vermek istediğinizi anlar, bu bilince ulaşır ve etrafınızdaki insanların düşüncelerini önemsemeyin diyoruz ama bazen görsel algıyı onlardan daha net duyabiliyoruz ve dinliyoruz. Bunları ciddiye alarak bu işe gönül verip yola çıkman lazım. Belki şu saate kadar 20 kilo verdin ve vermen gereken halen bir 10-15 kilon daha var ve sen burada tıkandın. Hayır, kendine geleceksin, süreci tekrardan başlatacaksın, es ver, diyete ara ver, cheat day yap, kendini keyifli bir alan oluşturmaya çalış ama geri dönmek zorundasın. Çünkü bu işin her şeyden önemlisi, görsellik falan işin en eğlenceli kısmı ama sağlık boyutu aldı başını gidiyor. Şu an çocukluk çağı obezitesi çok fazla karşılaşıyoruz. Erken ergenlik çok fazla görmeye başladık. Bununla birlikte eşler arasında bile çok ciddi sorunlar görmeye başladık. Çünkü kadın kilo alıyor, adam kilo almaya başlıyor, birbirini beğenmeme hissi. Belki aralarında hiç böyle bir iletişim yok ama sırf bakışlardan bile mutsuz olduğunu söyleyen danışanlarım var. O yüzden de bakış açınızı değiştireceksiniz ve bu yola gireceğiz tekrardan. Nazocuğum, ne güzel anlatıyorsun ama biz bunu halen yapamıyoruz, uğraşıyoruz. Belki bir destek alabilirsiniz. Çünkü ciddi koçlar var. Yani sizi bu konuya yönlendirecek psikolojik danışmanlar var. Yeme bozukluğu olan danışanlarım var. Sabah güzel kahvaltısını yapıyor, diyete uyuyor. Öğlen de gidiyor ama akşam öyle bir yemek atağı oluşuyor ki. Neden? Çünkü gün içinde kendine hiç vakit ayıramamış. Belki çok yoğun bir iş hayatı var. Belki bütün gün temizlik yaptı. Belki çocuğu hiç durmuyor. Bütün bu duygusal alanlarda gece bomba çıkarıyor. Belki akşam yemeği bile düzgün yiyor ama sonrasındaki süreçte akşam yemeği bittikten sonra işte bu abur cubur dediğimiz, işte kuru yemiş çılgınlığı, meyve çılgınlıkları. Yani buna dur demenin vakti geldi diye düşünüyorum. Kendinizi unutmayacaksınız. Kendinize vakit ayırmaktan zevk almayı öğreneceksiniz. Çünkü bunu eğer öğrenmezseniz kendinize olan özgüveninizi tamamen yitireceksiniz. Özgüveni yitirmiş bir kadın, bir adam da maalesef ki işte kıyafet şeklinden tutun, işte sürekli koyu renk giyinme, beli lastikli şeyler giyme, uzun tunik, kendini kapatacak, kamufle edecek ne varsa hayatına sokmaya başlıyor. Unutuyor, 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 unutuyor. En dibe kadar gidiyor. Bir bakıyor 100 kilo olmuş, bir bakıyor 90 kilo olmuş. Beden değişmiş, önünde koca bir göbek, basenler çıkmış, gıdık olmuş, göbek önden gidiyor. Yani bütün bunlar için dur demenin zamanı. Ben danışanlarıma hep şunu söylüyorum. Sen çok kıymetlisin. Sen annenin bir tanecisin, evladının biricik annesisin. Eşinin kıymetlisin, dostların seni çok seviyor. Ama insanların Bu kadar insanın da seni üzdüğü konusunda hemfikirim. Çünkü sen demoralize oluyorsun ve bunun altına yatan eminim bir dünya sebep var. Sağlık problemlerin de buna dahil olabilir. Kendi kıymetini bilmeyi öğreneceksin. Kendine bakış açını değiştireceksin. Gücünün farkına varacaksın. Zamanında 10 kilo verdiysen yine verebilirim diyeceksin. Ama en çok yaptığınız hata bir diyet konusunda zorlayıcı olmak. Örnek veriyorum, İF diyetini çok öneriyoruz. Uygulayın diyoruz. Ama bu sana göre değil belki. Ama ben sana bunu söylediğim için, sen bana güvendiğin için de bu diyeti uygulama konusunda ısrarcı oluyorsun. Hayır, olmayacaksın. Bana diyeceksin ya da diyetisyenine, Nazocuğum sanki İF bana uygun değil. Ya da ben 3 ana 3 ara öğün yememeli miyim? İşte günlük spor örnek veriyorum, biz lest öneriyoruz işte. Bunu yapıyorum ama sence yetersiz mi geliyor ya da bence yetersiz deyip kendi bedeni çok iyi tanıyacaksın. Çünkü biz ortalama önerilerde bulunuyoruz. Yani sizlerin hayatında olabilecek en basic şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Ama bazen biz bu konuda yeterli olamayabiliyoruz. Bir de bizim şöyle bir durumumuz var. Nazo, hiç hırsım yok. Ayşe hırs etti, 30 kiloyu çat diye verdi. Ben veremiyorum. Neden veremiyorsun? Hırsım yok çünkü. Mümkün değil. Sen insansan, bu dünyada varsan hırsının olmaması diye bir şey olamaz. Bu arada hırs da kötü bir şey değil. Ben hırsımı 30 yaşından sonra keşfettim. Çok ilginç. Hatta bugün kardeşimle masada otururken bu konuyu konuştuk. Gerçekten 30 yaşından sonra bir hırslı bir insan olduğumu, aslında isteyince neler başarabileceğimi kendimi 30 yaşında ispatladım. Kimilerine geç ama bana göre tam zamanıydı. Tam oturduğum bir zamandı. O yüzden kendini hırs edineceksin. Düşmanlarına çatlatacaksın. Yani senin etrafında seni aşağı çeken, ya Ayşe yapamıyorsun, bak Fatma kusura bakma, sen bu diyeti defalarca denedin, yine başaramayacaksın. İşte bak yetmedi mi, bir dünya paralar gömdün, diyetisyenleri zengin ettin, bunu da mı kullanacaksın diyen herkese inat, sen bunu başaracaksın. Ve ben danışanlarıma hep şunu söylüyorum, sakın diyette olduğunu kimseye söyleme, nazara gelirsin diye. Ve gerçekten <laughs> bence geliyorlar. Çünkü ne zaman harika gidiyoruz, muhteşem gidiyoruz, hadi güzel başarıyoruz dedik. Tak, kadın bir mesaj atıyor ki işte motivasyonum düştü Nazocuğum. Ben bir süre gelmesem olur mu? Söz veriyorum yine sana geleceğim. Bana gel gelme, sıkıntı yok. Ama diyet yapmak zorundaysan ve kilo vermek zorundaysan bunu vereceksin ve başaracaksın. Yani toparlayacak olursak sağlık için, kendine olan özgüveni tekrardan kazanmak için, kendini keşfetmek için bir kere daha. Çünkü istediğin kıyafeti giymek senin hakkın. Üzerinde her sabah 20 kilo fazladan bir yükle uyanmaman gerekiyor. Hayata bakış açını değiştirmen gerekiyor. Dünya çok kısa, hayat çok kısa. Çok fazla kötülük ama bir dünyada güzellikler var. O çiçekler yeniden açacak. Biz yine özgür hayatımıza dönüyor olacağız. O yüzden hadi bana bir söz verin.
Yarın sizin miladınız olsun. Benimle birlikte ve size söz veriyorum. Danışanım olun olmayın hiçbir önemi yok. DM'den mesaj atın. Manevi destek isteyin, akıl isteyin, fikir isteyin, diyetle alakalı sorular sorun. Biz sizinle bir yola girelim. 5 günlük bir detoks yaptık. Ücretsiz bir detoks. 700 kişiyle başladık biz o detoksa. İnanılmaz şeyler başardık. Yani bunu sosyal medyada paylaşmaya gerek bile duymadım. Çünkü duygusal anlamda beni çok tatmin etti. Ve şunu gördüm ki iyi bir disiplinle, iyi bir kararlılıkla inanılmaz şeyler başarıyor. Hatta danışanım bana dedi ki Nazan Hanım, eşim o kabak çorbasını <laughs> içtiyse, dedim ki seni Nazan Hanım'a kesin götürmem lazım, onunla başarabilirsin. Oradaki olay biliyorsunuz kabak çorbası değildi. Benim onları motive ediyor olmam ve kendilerine olan inancını keşfediyor olmaları. Hadi sana sesleneyim ben buradan. Sen gücünün farkına varacaksın. Sen çok değerlisin, çok kıymetlisin. Bunun farkına vardıktan sonra da o istediğin elbiseyi giyeceksin, o gömleği giyeceksin. Önü göbekte, koca şişko bir insan olarak değil, gayet sağlıklı, enerjik ve diri olarak hayatına devam edeceksin. Çünkü buna ihtiyacın var. Daha sen çok gençsin. 60 yaşında da olsan gençsin, 10 yaşında da olsan hayatı yaşayacağın çok çok güzel günlerin var. O yüzden sağlıklı olmak zorundayız, sağlıklı beslenmek zorundayız ve hareket etmek zorundayız. Daha fazla uzatmayayım. Sorularınız, yorumlarınız ne varsa sayfamın alt tarafına yorumlarınızı yazacaksınız, beğeneceksiniz, abone olacaksınız ve benimle çok keyifli videolarla devam etmek istiyorsanız da takipte kalacaksınız efendim. Ne diyelim? Nazonuz hep yine buralarda olsun inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben yine burada olacağım. Hoşça kalın.